Arkadaşlar hepinize merhaba. İlk videomu çekiyorum. Ve şansım arkada futbol turnuvası var. Hayırlı bir şekilde antrenmanımı göstereceğim size. Tek tek antrenmanı nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok uzatmayacağım, hemen başlıyorum. Arkadaşlar önce ısınma olarak top sektireceğim. Sonradan başlayacağız yavaş yavaş ısınmaya.
Calling. If the kingdom is overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling.
Ufak tefek vücut ısımız arttı. Hafiften ayağımız topa değdi. Şimdi duvar pasına geçeceğiz. Duvarla havada oynayacağım teknik için. Bu şekilde antrenmanı sürdüreceğiz. Arkadaşlar normal ben bu antrenmanı çıplak ayakla yapıyorum. Ama YouTube'a yükleyeceğim için ayakkabı giymek istedim.
As we wait for the smoke to clear and we watch our dreams appear, I know that we can rise together. This vision that we share is ours. Together we can touch the stars. I know that we will see December. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling.
Arkadaşlar ben şimdi ilk setimi tamamladım. İkinci setime geçeceğim. Üçüncü setimi de yapacağım. Sonra size diğer hareketleri göstereceğim. Arkadaşlar şimdi düz pas, tek pas çalışmamız bitti. Şimdi içi alıp diğer ters ayakla pas atma var. Onları yapacağım. Şimdi onu göreceksin yani. Onu söyleyeyim. <laughs> Ne diyeyim oğlum başka? Eleştirileri açayım arkadaşlar. Bir yanlışım, bir eksiğim varsa söylerseniz alınmacı gocunmacı yok bu işlerde.
Arkadaşlar şu anda dinleniyorum. Pas çalışmamız bitti. Şu an duvarla havada oynayacağım. Neden? Çünkü yalnızım. Şaka yapıyorum. Çünkü duvarla oynayınca arkadaşlar pası nasıl attıysanız size öyle geliyor. Yani bunu herkes biliyor artık. Kendiniz de paslaşıyorsunuz bilin. Çünkü nasıl atarsan öyle geliyor. Eksiklerinizi görebiliyorsunuz. Yani ona göre daha hafif ya da daha sert paslar atıyorsunuz. Ayar yapıyorsunuz ayağınıza. Ayağınızın ayarıyla oynuyorsunuz biraz. Sonra kaydet yapıyorsunuz. Ömür boyu sizde kalıyor. <laughs> Yani biraz antrenman yapmayınca tabii ki de gidiyor. Bir kısmı. Sonra geri geliyor. Evet, şimdi havada başlıyorum.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, your kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn.
Arkadaşlar şimdi şu çalışmamız var. Böyle dümenden olacak bu. Çünkü programda yoktu. Şimdi video çekiyorum diye onu yapacağım. Yalan yok. Normalde hafta sonu yapacaktım onu. Yine hafta sonu yapacağım. Video ekstra eklemek istedim.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me. 'Cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.